Tekrar selam arkadaşlar. Hayatımızı anlatmaya devam ediyoruz. bin dokuz yüz seksen altı seksen yedilere geldiğimizde o döviz işlerinden biraz tüylenmiştik. Daha önceki videoda anlatmıştım. Bu sefer için depomuz bize yetmemeye başladı. Daha büyük bir depoya taşındık. İşte o kırmızı ocak söndüren T H Z T M yirmi beş minibüsümü de satmıştım. Onun parasını peşinat yapıp e, senetle bir tane ikinci el elli N C kamyon almıştık. Artık işte biraderler binek arabalarla siparişe çıkıyorlar. Getirdikleri siparişleri işte o elli N C ve Ford minibüse yükleyip e, sipariş üzerine çalışmaya başlamıştık. Bazen akşam saat böyle yedide işimiz bitti diye sevinirken kapının önünde bir Ford kamyon olurdu. O büyük Ford dingilli kamyonlardan. O kamyonlar da ya bir kamyon salça, ya bir kamyon bezelye, ya bir kamyon bamya olurdu. Biz akşam hava kararmak üzere birer tane birayla işin bitimini kutladıktan sonra yavaş yavaş o kamyonu indirmeye başlardık. Üç kardeş. Büyük birader kamyondan verirdi. Biz iki kardeş de içeri taşır. Bir de aynı zamanda istif yapardık. Çaykur'un bayiliği çok önemliydi gıda toptancıları için o zaman. Ee, böyle teminatlar, banka teminatları, sıraya, kuyruklara girmeler falan filan, giderdik mal kalmadı falan, böyle bir çayın dağıtım günleri vardı. İşte banka teminatı verenler ancak alabiliyordu falan. E, tabii çay Türkiye'de çok tüketilen bir şey. Toz şeker ve çay en çok tüketilen şey. Bunları da her toptancı satmazdı. Çünkü e, bunlar o kadar çok satıldığı için e, kar marjı yüzde bir falandı. O yüzden de bunun zahmetine, istifine katlanmak istemezlerdi birçok toptancı. Daha böyle bu küçük ambalajlar daha yoktu. O zaman böyle elli kiloluk çuvallarda bir kiloluk kamelya çayları vardı naylon torbalarda. Ya da böyle karton kolilerde elli tane bir kiloluk sarı Rize veya yüz tane yarım kiloluk sarı Rize çayları oluyordu. Onlar da hep böyle patlak, yere dökülmüş, çuvalın içine dökülmüş şey olurdu. Böyle şikayet ederdik. Kime şikayet edeceksin? Beğenmiyorsan alma der geçerdi oradaki memur. Senden başka bir sürü insan var kuyrukta derdi. Biz de mecbur alırdık işte çuvaldan tekrar birer kilo yapmaya gayret edip naylonların üst, ağzını bantlardık falan filan, böyle abuk subuk ilkel işler. Fakat e, bizim gibi garibanlar bunları satardı çünkü e, bakkal da market de bilirdi herkes onlara çay getirmez, toz şeker getirmez. Ayıp olmasın diye onlar da çayın şekerin yanında bize birkaç başka ürün yazdırırlardı. E biz de ne yapalım işte daha yeni yeni e, tüyleniyoruz. O yüzden katlanırdık o çayın şekerin eziyetine. Çünkü hakikaten hatta çok net böyle sadece bana beş çuval toz şeker lazım diyen Bakkala biz götürmezdik yani, onu o da bilirdi, biz de bilirdik. Sonra sizin mesela Unilever olarak bildiğiniz Sana Yağı, Omo, Elidor şampuanın, işte Henkel diye bizim bildiğimiz Tursil, siz biliyorsunuz onun ürünü. İşte Procter and Gamble, Orchid, Pantene, Gillette, Eczacıbaşı, işte Selpak, Solo tuvalet kağıtları, işte Colgate, Palmolive gibi böyle direkt e, firmalarla çalışmaya başladım. Artık fabrikalardan direkt mal almaya başlamıştım. Çünkü daha önce bunlara verecek teminat olmuyordu, güvenilirlik, daha yeni başlamışız işe falan filan. Hep bir ara toptancılardan alırdık malları. O zamanlar işte İzmir'de Macit Karaburun, Gempa, Baksan gibi ara toptancılar vardı. Bizim ancak onlara yetiyordu gücümüz mal almaya. Ama daha sonra yavaş yavaş ben bunları direkt fabrikadan almaya başlamıştım. O zamanlar Unilever bir kampanya başlattı, hiç unutmuyorum. Ee, bir kamyon konserve alana altı ay vade e, yapmaya başladı. Özal dönemleriydi işte seksen altı seksen yedi o dönemler. Böyle enflasyonla büyüyoruz. yüzde altmış yetmiş civarında enflasyon var memlekette. Turgut Özal bana sorarsanız Atatürk'ten sonra Türkiye'ye gelmiş en faydalı başbakandır, başkandır diyelim. Bana göre Atatürk'ten sonra en çok iş yapmış, Türkiye'ye bir takım kazanımlar yapmış bir başbakanımızdır. Onu böyle bütün e, memurum işini bilir lafına indirgemek çok büyük haksızlık olur. Neyse biz onu şimdi Özal'ı met etmeyi bırakalım, dönelim mevzumuza. Nur içinde yatsın benim gözümde. İşte yüzde altmış yetmiş enflasyon var. Aylık yüzde beş mevduata faiz veriyor bankalar. Bizde de mesela bir ürün, mesela yüz liraya aldığımız bir ürünü bir toptancı olarak yüzde beş kar koyup işte yüz beş liraya satarız markete, bakkala falan filan. Unilever böyle altı ay vade yapınca ben oturdum bir hesap yaptım. Ya dedim ben bunu yüz liraya falan almışım mesela bir, bir kilo konserve bamya veya bezelye. Bunun üstüne de beş lira kar koyuyoruz. yüzde beş, yüz beş liraya satıyoruz. Ben dedim yüzde beş zararına satsam bunu herkes alır. Çünkü adam yüz beş liraya alacağı ürünü doksan beş liraya alacak ki fabrika fiyatının altında kimse genelde bu tarz e, teklifler yapmaz. Ya tokatçıdır, hırsızlık malı satar ya da çekleri vardır ödenmesi gereken, e, acil işte paraya ihtiyacı vardır. Satar e, ama bunlar dönemsel şeylerdir. Sürekli ola gelen bir şey değil. E, ben de dedim ki ya ben yüz liraya aldığım bamyayı doksan beş liraya satsam, elime geçen doksan beş lirayı da hiç riske girmeden bankaya götürüp yatırsam otuz liraya yakın altı ayda faiz alırım.
E biz normal toptan sattığımızda zaten beş lira kar ediyoruz bir üründe. Bu müthiş bir şey. yüzde yirmi yirmi beşlere gelen bir kar. Önce bir yine de daha önceki videolarda demiştim, öngörülebilir risk. Önce bir almadan birkaç müşterimi yokladım. İşte bende bamya var. Fidan'dı markası o zaman, Unilever'in bamyasının markası. Fidan bamya getirsem doksan beş liradan alır mısınız? Vallahi alırız dediler. İşte üç beş müşteriyi böyle bir yokladım. Büyükler o zaman yirmi koli o dedi, otuz koli ben alırım. Öbürü dedi otuz koli ben daha kamyonu almadan neredeyse kamyonun tamamını sattım. Hemen yazdırdım Unilever'e bir kamyon. Bir haftada da dağıttım. dört yüz elli koli bitti. Parayı indirdim cebe. Aslında parayı kendim çalıştırsam daha çok kazanacağımdan eminim ama, ama sermaye o kadar kısıtlı ki e, risk almayı göze alamadım. E, direkt Akbank Balçova şubesine götürdüm, altı ay vadeli yatırdım parayı. Bu böyle bir süre bunu bayağı bir uyguladım ama kısa bir süre sonra tabii e, müşteriler de diğer toptancılar da anlamaya başladılar. E, sonra baktım piyasada benden daha ucuz peşin para satanlar var. Dolayısıyla bu da böyle bir süre bize bir şey, nefes aldıran bir şey olmuştu. O sıralarda bu büyük firmalar promosyonlar yaparlardı. Bizi böyle yurt dışına e, seyahatlere götürürlerdi. İşte mesela elli koli Omo alırsan seni Romanya'ya götürürüz. İşte yüz koli Akfa çay alırsan işte Tayland'a, Phuket adalarına götürürüz falan filan. Bunların çoğu tabii yabancı menşeli firmalar. Unilever, Henkel, Colgate, Palmolive falan filan. Tabii bizi götürdükleri bu seyahatleri gider yazıp vergilerinden düşüyorlar. Türk devletine çok vergi vermektense müşterilerini, yani bizleri mutlu ediyorlar. Dolayısıyla da bu tarz kampanyalar yapıyorlardı. Hatta böyle hiç unutmam, Lever, Unilever'in adı sonra Lever oldu. Bilmiyorum o deterjanla margarin kısmını mı ne ayırdılar falan. Lever bizi Antalya'da Dedeman Oteli'ne götürmüştü. Böyle inanılmaz bir kampanyaydı o. Gittik Dedeman Oteli'ne. Böyle bir baktık yataklarımızın üstünde kovboy elbiseleri, tabancalar böyle şöyle oyuncak tabii falan, fötr şapkalar. Böyle dedik ya bunlar ne, işte akşam şov var dediler, bunları giyin gelin. Akşam şova indik. O zaman böyle Mehmet Ali, Erbil, Çiğdem Tunç muydu neydi onun partneri, şey beraber program yapıyorlardı. Ertesi gün geldik baktık yatağımızda böyle şey e, formalar koymuşlar. E, suçlu böyle cezaevi şeyleri. Hepimiz onları giydik, indik, bir baktık salonu böyle cezaevi gibi şey yapmışlar. Gardiyanlar, coplar, bekçiler falan, düdükler falan, böyle bir konsept. İnanılmaz şeylerdi. Neyse bizi işte bu e, yurt dışı seyahatleri başlayınca ilk defa işte ben de Romanya bir seyahatine gitmiştim.
Neden böyle Tayland, Romanya dedim? Tabii bu firmalar biliyorlar Türklerin ne kadar abaza olduklarını. Genelde bu tarz kampanyalarla bizi hep böyle e, seks turizminin yoğun olduğu yerlere götürüyorlardı. İşte Romanya, Phuket, Tayland, ne bileyim Küba falan filan. İşte benim de ilk yurt dışı serüvenlerim bu şeyle başladı. Bu firmaların bizi yaptığı kampanyalarla götürdüğü promosyonlarla başladı. İşte Romanya, Bulgaristan, Tayland derken birçok ülkeye onlar sayesinde gitmeye başladık. Sonraları İzmir'in Piyale Billur Tuz distribütörü vardı. Ayker, oradan bana gelen bir arkadaş vardı, sipariş memuru Müfit Cömert. Biz onunla çok iyi arkadaş olduk. Şimdi en sevdiğim arkadaşlarımdandır. Kankayız o zamandan beri, işte seksen sekizlerden beri. Bir de Göztepe'de Ege Süpermarket vardı. Oranın da müdürü Halim Aksu diye bir abimizdi. Biz e, cumartesi günleri öğleden sonraları onun oraya giderdik. Halim abi de böyle işte e, aperatif bir şeyler hazırlardı. Herkes oraya gelirdi, bütün arkadaşlar. Öğlen saat dörtte falan başlardık biz pize muhabbete. Gece saat ikilere kadar o bahçede öyle piz yapardık, muhabbet ederdik. Sonra ben bir baktım bu Müfit çok iyi bir pazarlamacı. Yani inanılmaz dürüst ve ağzı laf yapıyor. Halim abi de çok iyi bir idareci. Ege Market'te çocuklar çok saygı duyuyorlar ona, çok seviyorlar falan filan. Ben bir gün bunlarla bir yemeğe çıkalım dedim. Çıktık yemeğe, dedim ki ya gelin sizi ben tüccar yapayım. Boş verin orada böyle maaşa çalışmayı. Ya nasıl olur falan filan. Dedim ki bakın Lever'in ürünlerini sattığımız bir şey kuralım. Toptan gıda işi. Sadece Lever ürünleri satalım. Omo yani Elidor şampuan falan filan. Nasıl olur, işimizi gücümüzü bırakacağız falan filan derken günlerce bunu tartıştık. Sonunda Halim abi ikna oldu. Bu sefer Halim abi başkasını ortak etmeyelim diyor. Müfit'i istemiyor yani. Neyse hepsini birden ikna ettim. İkisi de bir süre sonra işlerinden istifa edip geldiler, benim dükkanıma yakın bir yerde bir depo açtık. O depoda Levpa diye, Lever ürünleri pazarlama diye bir şirket kurduk. Daha o zamana kadar ne Halim abinin ne Müfit'in e, kendilerine ait bir arabaları olmamıştı. Hemen gittim üç tane sıfır Toyota Corolla aldım. Birini Müfit'e, birini Halim abiye, birini de kardeşime.
Ve üçü de sıfır Toyota Corolla'ya binmeye başladılar. Tabii taksitlerini şirketten ödüyoruz ama hani kefil oluyorum, öncülük ediyorum falan filan. Bir süre sonra e, Turgut Özal Emlak Konut diye bir şey başlattı. Konut kredisiyle işte o zaman ilk defa Türkiye'de böyle emlak konut on on iki yıl vadeli konut kredileri açtı. E, hemen ben de Müfit'e Halim abiye dedim ki ya işte ben yine peşinatınıza kefil olayım, teminat vereyim bankaya da size birer tane de ev alalım falan. Vallahi çok sevindiler falan. Ondan sonra bir tane Göztepe'de Müfit'e, Gaziemir'de de Halim abiye bir ev aldık. E, gazeteden işe aldığım Selma Hanım diye bir e, hanım vardı beraber çalıştığımız. O zaman onu, ona da bir tane ev aldık böyle yine Emlak Bankası şeyiyle falan. Yani aradan belki bir sene geçmemişti. E, Halim abi, Müfit artık e, patron olmuşlardı. Kendi işlerinin sahibi olmuşlardı. Altlarında binek arabaları ve kendi evlerinin taksitlerini ödüyorlardı. Çok rahat rahat, hiç zorlanmadan. Sonra bizim bu elli N C bir kaza yaptı. Ön taraf neredeyse pert oldu. Ee, ben de da, tabii çaresiz gittim. O zaman bu Fiat'ın İzmir bayisi vardı, Dugles'ler. Gittim, adı Hikmet abiydi. Hikmet abiye gittim, dedim işte bir tane elli N C verir misin? İşte yirmi dört ay senetle sıfır bir elli N C verdi Hikmet abi bize sağ olsun. Ondan sonra benim arabam da sigortalıydı. Bir, bir ay, bir buçuk ay kadar sonra da o arabanın ön motoru komple sıfır, sıfır olarak yenisini sigorta bize aldı. Aradan geçti birkaç ay, Hikmet abi dedi ki oğlum sen bu senetleri çok rahat ödüyorsun. Sana gel bir kamyon daha vereyim falan. Vallahi mı amca, olur mu falan filan. Ya zorlanırım, mahcup olurum. Yok oğlum dedi, ne olacak, biraz daha da vadeyi açarım sana. Senetlerinde biraz daha düşük şeyi olur ödemelerin. Sana bir kamyon daha verelim. Olur dedim o zaman. Allah bin kere razı olsun, nur içinde yatsın. Bir anda üç tane sıfır elli N C'm olmuştu. Artık böyle yirmi yirmi beş kişinin çalıştığı, siparişler alınıp binek arabalarla sipariş alınıp malların dağıtıldığı büyük bir gıda toptancısı olmuştum sayılır artık yani. O sırada dayımın çocukları vardı Ersavaş. Böyle boşta geziyordu. Ee, ya oğlum dedim gezmeyin böyle boşta. Gelin size bir tane minibüs alayım. O naylon poşet çantalar var ya marketlerde satılan, işte kasaplık mumlu kağıt falan, ambalaj malzemeleri falan filan. Böyle bunlardan bir ambalaj malzemesi gibi bir e, Pazar Limited şirketi diye bir şirket kurdum. Bunlara verdim, dedim ki siz de bu işte bu şeyleri satın. Ama onlar sağ olsunlar o arabanın içinde bira içip e, dalga geçtiler. Bir süre sonra baktım bana zarar verecekler. O işi öyle kapattım. Sonra Balçova'da benim e, Ara toptancım olan bir gençler vardı. Onların da çok güzel bir dükkanı vardı. Diyarbakır'dan gelmişlerdi. Bayağı paralı, bayağı bir mal mülk almışlardı Balçova'da. Bunlara ben mal satarken dedim ki ya gelin sizin bu dükkanı değerlendirelim. Ben buraya çok güzel bir süpermarket açayım. Şarküteri reyonunu da size vereyim. Siz şarküteriyi işletin, ben de size kira vermeyeyim dedim. Çok hoşlarına gitti. Ablam boştaydı, Saadet ablam. O sırf marketi onun için açtım. Dedim ki ya sen gel bu markette işte kasiyer ol. Oyalan buralarda vakit geçirirsin. Vallahi o da çok sevindi. O adamlar da çok sevindi. Orada çok büyük güzel bir market açtım. Ablam sonra işte oranın kasasına geçti falan filan. Öyle Balçova'da da böyle bir süpermarket işi yapmış olduk. E, seyahate gitmişim. Bir tane matbaacı arkadaşım vardı, Burhan Usta. Burhan Usta benim dükkana geliyor beni sormaya, diyorlar Selma Hanım vardı işte dedim ya, ona soruyor, diyor ki Cengiz nerede? Valla diyor Romanya'ya gitmiş. Vallahi diyor inanmam. O işkoliktir. Onu gitsem Romanya'da görsem inanmam, o hayatta bir yere gitmez. Vallahi diyor bu sefer gitti. Şimdi biz o zaman daha bu bilgisayar çıkmamış. Elle fatura kesiyoruz. Böyle günde ortalama yüz fatura falan kesiyoruz. Sonra ben akşam onları eve götürüyorum. Gece bire kadar falan da evde kontrol ediyorum. Hani bir hata yapmışsam, o müşteriye fazla hakkımız geçmiş ya da bize hakkı geçen varsa sonra onu düzeltiyoruz. Çok nadir hata yapardım. Sonra bak ben Selma Hanım faturaları kesmeye başladı. Ben onu kontrol etmeye başladım. Baktım benim kadar kusursuz, hiç hata yapmıyor. Ondan sonra hatta yani müşterilerim benim faturaları inceledikten sonra e, hiç bakmazlardı hesap kitabına. Derlerdi Cengo'dan gelen faturada yanlış olmaz. O bizim yerimize kontrol etmiştir. Sonra bu faturalar bu kadar düzgün kesilince işte bende o şey cesareti başladı. Artık dükkanı bırakıp seyahate gitme şeyini başlattım e, Selma Hanım sayesinde. E, o yurt dışı şeyleri, serüvenleri öyle başladı. Sonra o toptan işinden finans işine geçtikten geçtik. E, Selma Hanım'ı yine aldık yanımıza. E, yirmi yedi yıl birlikte çalıştık ta ki biz factoring'i kapatıncaya kadar. Bu videoda böyle olsun. Daha yirmi altı yaşındayım. Biraz kafanızı döndürdüm sayılır sanırım bu videoda. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Beğeniyorsanız abone olun. Beğenmiyorsanız zaten neye izliyorsunuz?